Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Geçen videoyu eğer gördüyseniz orada ben her konserden on saniye tepki yaptım. Ve söyledim ki her hangisini çok beğenirsem e, tamını tepki yapacağım. Ama ben hepsini beğendim gerçekten. Belki mesela bir tanesini beğenmedim. O yüzden kendimde hiç böyle barışamadım ve hepsini tane tane tepki yapacağım. Bugün sizinle Ezhel ya Ezhel, bilmiyorum ya, bunu bana yazın eğer ben doğru okumuyorsam. Bugün onu tepki yapacağım. Gidelim beraber dinleyelim. Çok konuşmayayım. dört dakika otuz iki saniye. Gidelim bakalım ne yapmış. Bence bomba. Ben on saniye sevdim. Bayıldım.
Şapkalar gelsin.
Ne oldu ya? Türk, Türkçe oldu. Türk, Türk, Rusça konuşuyorum ya, karıştırdım. <laughs> Ya ne kadar şimdi ihtiyacım var böyle bir konsere. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oo. Ben de Türkçe oynamayı biliyorum ha. <laughs> En güzel yerini. Ezbere bilmiyorum. Wow. Ya ne kadar istiyorum şimdi onların birisinin yerine olsaydım orada ya. Öf. Hiç konuşmuyorum çünkü bayılıyorum. Çok sevdim.
Bunu şimdi ben tepki yapıyorum. O anlama gelmiyor ki bu benim favorim oldu ya bu benim birincim oldu. Hayır, favorim değil, yani onların arasında favorim değil. Bugün böyle tıkladım ve bunu tepki yapmak istedim. Çünkü hepsini tepki, tepki yapmak istiyorum. Çünkü hepsini dinlemek istiyorum ve kendim tek başıma dinlemek istemiyorum. Sizinle beraber dinlemek istiyorum. O yüzden hepsini tepki yapacağım. Ve bunu da söyleyeyim, o anlama gelmiyor ki ben bu favorim, bunu ilk yaptım. Hayır, öyle değil. Bir de on saniyeden e, istemedim, on saniyeden söyleyeyim bu mesela favorim. Hepsini dinlemek istiyorum ve sonunda favorimi size söylemek istiyorum. O yüzden sizin yorumlardakileri de yapacağım tepki. Bana yazmıştınız ya biz bu kadar yorum yaptık, neden onlara tepki yapmıyorsun? Hayır, onlara da gerçekten tepki yapacağım. Böyle bir yeni bir şey denemek istedim. Sana, yani bilmiyorum, umarım beğenirsiniz. Gidelim şimdi dinleyelim. Ne kadar coşkulu ya. iki bin on dokuzda bu konser. Covid yüzünden de konserler çok az şimdi. Müziğin sesi az olursa affedersiniz, yani kendisi az, kendisi azalıyor, çoğalıyor. Konser çünkü, o yüzden özür dilerim. Ya burasına bayılıyorum. Attım kendimi ya, konserde gibiyim. Bitti mi? Evet ya. Öf.
Sonuna kadar izlemek istiyorum. Bitti. Ya çok beğendim. Ya vallahi terledim. O kadar böyle konserde gibiydim sanki. Uçuyordum. Konuşmuyordum bile sizinle. Sanki ben de oraya girmiştim. Çok beğendim. Bayıldım. Hepsi tek tek gelecek ve sizin yorumlardakilerden de şimdi şimdi bunu kapattıktan sonra bir tane de sizin yorumlardan seçeceğim ve tepki yapacağım. Ama bilmiyorum bugün ikisini beraber yükleyebilirim mi, yükleyemem mi bilmiyorum. Eğer benim videoyu buraya kadar beğendiyseniz ve buraya kadar izlediyseniz çok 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 teşekkür ederim. Like tuşuna basmayı unutmayın. Abone olun lütfen. Kanalımı arkadaşlarınıza da gösterebilirsiniz. Sizi çok çok seviyorum. Hoşça kalın.